Vay canına, odunla araba çalıştı. Bak dumanı çıkıyor. Gidiyor. Devam devam.
bin dokuz yüz otuz dokuzda başlayan İkinci Dünya Savaşı yalnızca cephelerde değil, insanların günlük hayatında da büyük bir kaos yarattı. Savaş uzadıkça petrol ve benzin cephelere gitti, sivile ise koca bir yok kaldı. Avrupa'da arabalar durdu, ambulanslar çalışamadı. Doktorlar yaya kaldı, postacılar mektubu bisikletle taşımaya çalıştı. Ve insanlık şunu fark etti. Yakıt bitince teknoloji de susuyor. Çözüm mü? Modern dünyaya yakışmayan ama işe yarayan bir fikir. Odun. Evet, bildiğiniz odun. Ormandan kesilen sobaya atılan odun. Arabaların arkasına koca metal kazanlar takıldı. Odun yakıldı. Ama yakmak yetmedi. Oksijen olmadan yakıldı. Ortaya çıkan gaz borulardan geçip motora verildi. Benzin yoktu ama duman vardı. Ve motor dumanla çalıştı. bin dokuz yüz kırk birden sonra Almanya, Fransa, İsveç ve Finlandiya'da bu sistem yaygınlaştı. Mercedes, Volkswagen, Volvo, bugün lüks denince akla gelen markalar, o günlerde arabayı odun sobasına çevirmişti. Arabalar hızlı mıydı? Hayır. Konforlu muydu? Kesinlikle hayır. Sürücü önce odunu yakıyor, sonra gaz oluşsun diye bekliyordu. Kışın bu bekleme süresi sabır testi gibiydi. Ama başka çare yoktu. bin dokuz yüz kırk ikiye gelindiğinde Almanya'da yüz binlerce araç bu şekilde çalışıyordu. Savaş bitti. bin dokuz yüz kırk beşte petrol geri geldi ve odunla çalışan arabalar kimsenin dönüp bakmadığı bir hatıra oldu. Bugün müzelerde duruyorlar. Sessizler ama çok şey anlatıyorlar. Şunu söylüyorlar. İnsan bollukta israf eder, yoklukta ise akıllanır. İslam'da israfın haram olması boşuna değildir. Çünkü nimet geçici bir lüks değil, emanettir. Şükür sadece elhamdülillah demek değildir. Şükür tedbir almaktır. Kaynağı korumaktır. Kur'an insanı geçmişe bakmaya çağırır. Çünkü geçmiş nostalji olsun diye değil, ibret olsun diye vardır. Odunla çalışan arabalar bize şunu hatırlatır. Akıl, tedbir ve tevekkül bir araya gelirse insan en zor şartlarda bile yoluna devam eder. Ama unutmadan bugün petrol bol diye yarın da bol olacak sanmak tarihin en komik hatalarından biridir.